Uğur Bey, işlem tamamdır. Kilit değişimi gerçekleşti. Görmüş olduğunuz gibi Otomatsan marka elektrikli otomat taktık. Burada herhangi bir zincir kablo bağlantısı gözükmüyor. Şurada fazla kablo yine içine attım. Yarım metreye yakın bir fazla kablosu var. Bu da bu şekilde esnek. Zaten duvardan kopma şansı yok. Kapıyı açtığımız zaman orada da herhangi bir sıkıntısı yok. Bu da bu şekilde rahatlıkla açılıp kapanıyor. Buraya 5 tane anahtar bıraktım. Herhangi bir tanesiyle dışarıdan deneme yapalım. Bastım düğmeye, çıktım. Kilidimizin özelliği hem sağ hem sol. Şöyle bakın. Sola büktüm, açıldı. Sağa bükeceğim şimdi. Şöyle sağa büktüm, açıldı. Bir de zilden deneyelim. Görmüş olduğunuz kapı açıldı. Dairelerden basılınca da açılacaktır. Elektrik çalışıyor. Mekanik anahtar çalışıyor. İçeriden buton çalışıyor. Hayırlı uğurlu olsun. Görmüş olduğunuz gibi 5 tane anahtarı buraya bıraktım. Ve daire sahiplerine haberdar edebilirsiniz. Kolay gelsin. İyi günler dilerim.